Bugünkü münafıklardan, modern münafıklardan nasıl bir tip daha var? Vallahi tekfir edilmekten korktukları için kendi akidelerini erkek gibi söylemeyen münafıklar da var aramızda. Bak adam senin gibi itikat etmiyor. Adam seni harici görüyor ahi. Adam seni kendi namusuna girecek insanlar sınıfında görüyor. Seni bu kadar senden nefret ediyor. Ama işte bağlantıları olduğu için artık o ortama bir şekilde girdiği için o ortamın insanları şehirde baskın olduğu için onların arasında artık böyle çıkmaktan utandığı için ya da korktuğu için artık neyse adam vallahi tekfir edilmekten korktuğu için kendi itikadını açıklamıyor. Niye? O camiaya kitap satacak ya. O camianın arasında para toplayacak ya. Biliyor çünkü Müslümanlar samimi. Bütün paralarını Allah'ın dinine harcayacaklar. Elhamdülillah. Anlatabiliyor muyum ahi? Adam bunu elde etmek istediği için vallahi kalbinde taşımadığı bir şey sana gösteriyor. Peki ahi bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamandaki münafıklardı. Tamam. Daha yeni söyledik ya, bugün münafıklar yok mu? Vallahi bugünün münafıkları o zaman münafıklarından çok daha şiddetli. Allah Azze ve Celle nasip ederse inşallah bugünün münafık alametleri taşıyan böyle isim vermeden bazı tipleri zikretmek istiyorum. Çünkü şundan dolayı ahi biz batılı ne kadar iyi bilirsek ondan kendimizi muhafaza etmemiz o kadar iyi olur. Tamam? Evet. Peki bugünün münafıkları kim ahi? Şöyle bir tip yok mu? Şöyle bir tipi hepimiz tanımıyor muyuz? Adam Müslümanların arasında Müslümanlar gibi ama müşriklerin ortamına giriyor. Adam müşrik gibi davranıyor. Konuşması değişiyor. Oturması kalkması değişiyor. Ortama göre, nabza göre adam şerbet veriyor. Bu münafıklık alameti değil mi? İşte bu bugünün münafıkların alameti. Adam oturduğu ortama göre buklemun gibi renk değiştiriyor. Buklemun gibi tip değiştiriyor. Vallahi bu Müslümana yakışan bir şey değil. Abi çünkü bakın Allah muhafaza oradaki alt psikoloji ne biliyor musun? Müslümanların arasında Allah beni görüyor da bunların arasında görmüyor mu? Haşa ve kella. Bu bugün münafık tiplerinden bir tanesi. Şu, şöyle bir münafık tipi de var. Nabza göre şerbet verenler. Bu hele hele avamda değil de ilim talebelerinin arasında var. Ya ben normalde ilim talebesi demek istemiyorum. Kendini böyle vasıflandıran insanların arasında var ahi. Karşısındaki adama göre fetva veren insanlar var. Adamı aşağı yukarı tartıyor böyle. Fikirlerini biliyor. Adam sertse ona göre konuşuyor. Adam yumuşaksa ona göre konuşuyor. Aynı konu hakkında dört, beş, altı tane değişik fetva veren insanlar yok mu? İşte ahi bu bugünkü münafıklı tip insanlardan bir tanesi, tamam? Ondan sonra insanları kaybetmemek için, cemaatlerin sayısı azalmaması için insanlara göre konuşan, cemaate göre konuşan tipler bugün yok mu? Abi bunların diyanet imamlarından ne farkı var?
Allah rızası için Diyanet imamları arkadaki cemaat var ya dese bu adam birazcık uzun namaz kıldırıyor. Vallahi onların istediği gibi namaz kıldırıyor. Aynı ha, karakter olarak aynı, aralarında bir fark yok. Sadece aralarındaki fark ne? Biri kıllı, biri kılsız. Aradaki tek fark bu. Kendini adam tevhide nispet ediyor. Tevhide nispet etmekle beraber cemaatinden korktuğu için cemaati onun üzerinde baskın gelir diye cemaati ne istiyorsa adam ona göre buklemun gibi böyle değişiyor, onlara göre konuşuyor. Allah muhafaza. Rabbim bizi bunlardan eylemesin. Evet. Adam resmen o insanları kaybetmemek için ahi kalbinde olmayan bir şeyi gösteriyor. Niye? Orada barınmak için. Bakın şu mesele çok yaygın ha. Siz de buna şahit olmuşsunuzdur. Adam bir ortama geliyor. Tamam mı? Bakıyor ki bu insanların fikri hepsi sert. Hepsi sert kendisine nispeten. Normalde adamlar sert değil aslında, vasat da kendisine göre sert. Adam çok iyi biliyor ki kendi fikirlerinden feragat etmezse, o adamların fikrini kabul etmiş gibi görünmezse adamlar kesinlikle onu barındırmazlar. Ne yapıyor? O adamlar tarafından kabul görünmek için kendi fikirlerini gizliyor. Adamların fikirlerini ne yapıyor? Dışarıya vuruyor. Zındık kelimesini alimler nasıl açıklıyor biliyor musunuz? Zındık. Mesela zındıkla münafık arasındaki fark ne? Ahi zındığı şöyle açıklıyorlar. Diyor ki münafık kendisini kontrol edebiliyor. Küfrün dışarıya vurmuyor. Zındık öyle değil. Bazen Allah Azze ve Celle onun kalbindeki o pisliği o kadar kudurtuyor ki kendi kinini, pisliğini kusuyor adam ortaya. Zındık işte budur. Normalde kendini gizleyip de ara sıra pisliğini dışarı kusan insan. Subhanallah. Ondan sonra nasıl bir münafık tipi insan da var? Aynı dediğim kişiler üzerinden devam edeceğim. Allah Azze ve Celle bizi bunlardan eylemesin. Ahi inandığı değerleri para karşılığında satan insanlar var. Bak inandığı değerleri para karşılığında satıyor. Bundan kastım ne? Yani biri gelip ona işte sana beş yüz bin T L şunu şunu yap, öyle değil. Öyle değil. Adamın gelir kaynağı var. Tamam mı? Adamın gelir kaynağının geldiği kişiler itikat olarak adamla aynı seviyede değil. Normalde adam kendi fikrine göre, kendi itikadına göre, kendi iman ettiği dine göre bu adamı tekfir etmesi lazım. Belirli amellerinden dolayı. Adam kendisi iman ediyor ya bunun kafir olduğuna. Ama sadece o adamdan gelen para kanalı kapanmasın diye, adamlar onu yalnız bırakmasın diye ne yapıyor? Tevil bularak, üzerini kapatarak adamın Müslüman hükmü veriyor. Niye? Çünkü şundan korkuyor. Ben bu adama kafir desem bu adamın bize verdiği para kesilecek. Allahu Ekber. Bu Müslümana yakışıyor mu Allah rızası için? Bak ben şöyle sorayım. Bu Müslümanın yaptığı bir amel mi? Yoksa münafıkın yaptığı bir amel mi? Allah'a yemin ediyorum bu Müslümana yakışmaz. Ahi, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا ayetine biz iman etmiyoruz mu? Yerde de binen hiçbir varlık yoktur ki onun rızkı Allah katında olmasın. Biz ne için korkuyoruz ahi?
İn tensurullaha yensurkum ayetine biz iman etmiyoruz mu? Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım edecek. Ve yuthabbit akdamakum diyor ondan sonra bir de. Senin ayaklarını sağlamlaştıracak ahi. Subhanallah. Ama var ahi. Ondan sonra değişik bir tipten de haber verelim. Adam evlenmek için, bak sadece Müslümanlardan evlenmek için, işte kapalı bir hanım, peçeli bir hanım evlenmek istediği için kalkıyor olmadığı bir şey gösteriyor. Niye? Adama hani sorsan niye, Allahu alem kalbinden şunu söyleyecek. Ben bundan daha namusunu, daha temizini bulamam. Adam şunu zannediyor. Ben bununla evlendikten sonra bu zaten her şekilde bana itaat edecek. Benim dediğimi yapacak. Ondan sonra kadına dünya kadar zulüm yapıyor. Subhanallah. İşte abi münafık. Bak tam bugünün münafıkları. Bunlar modern münafıklar. Bak eski münafıklar var. Bunlar da modern münafıklar. Adam sadece bir kızı elde etmek için yaşamadığı bir şeyi gösteriyor subhanallah. Aynısı kadınlarda da var. Sadece adama hoş görünmek için, adamla evlenmek için, adama kalbi meylettiği için iman etmediği bir şeyi gösteriyor. Az sonra bununla alakalı bir şey söyleyeceğim inşallah. Evet. Ondan sonra bazıları da var ahi subhanallah. Yani bu böyle neredeyse en alt, en rezil sınıflardan. Ahi tağutlar ondan razı olsun diye, insanlar ona tekfirci demesin diye aslında inandığı, kalbinden itikat ettiği şeyleri gizleyen insanlar. Ve bu gizlediği meselede samimi olduğunu, göya samimi olduğunu nasıl ispatlamaya çalışıyor? Müslümanları kötüleyerek. Bunlar harici, bunlar tekfirci, biz bunlardan beriyiz, biz bunların menhecinden de beriyiz, bunlar bizden değil. Halbuki adam kendi kalbinden biliyor ki Müslümanlar hak yol üzere. Ama tağutlardan gelen baskıya dayanamadığı için, kendinde o cüret olmadığı için, kalbinde o adamlık olmadığı için adam ne yapıyor? Dinini değiştiriyor. Münafıklık yapıyor ve Müslümanları da kötülüyor ki o kendi üzerine gelen o tehlike okları göya Müslümanların üzerine gitsin diye. Allah muhafaza. Ondan sonra insanların baskısı altında ezilen, yani tağutların değil de insanların baskısı altında ezilen. Adam diyor ki abi senin dediğini ben kabul edersem bütün bu toplum bana tekfirci demeyecek mi? Ben diyorum kardeşim sen benim söylediğimin hak olduğuna inanıyor musun, inanmıyor musun? Bak ben sana ayetleri okudum, sana hadisleri okudum. Diyor abi vallahi sen baştan doğru, sona kadar doğru söylüyorsun. Ama diyor ki ben senin dediğini kabul edersem bütün toplum bana tekfirci diyecek. Diyor ki ben kabul etmiyorum. Ahi toplumun baskısından yenik gelende biz bunu görmedik mi? El alem nedir putu? İşte doğularda olduğu gibi. Bak bu çok insanda var ha. Mesela bunu görmüşsünüzdür. Adam tevhidle tanışıyor. Tevhidi kabul ediyor. Müslüman oluyor. Ama ilk aile baskısına, ilk karısının baskısına, işte ilk kocasının baskısına, arkadaşının baskısına, baba anne çoğaltın. Yenik geldiği için adam dinden yüz çeviriyor. Niye? Kendi ailesi şöyle şöyle demesin diye. Kendi çocukları şöyle şöyle demesin diye. Ama araya şöyle bir cümle sıkıştıran, ahi Allah Azze ve Celle'nin bizden ne düşündüğü bizim için en önemli olan şey gerekmez mi? Yani Allah Azze ve Celle benim hakkımda ne diyor ya? Müslüman için bu önemli.
Ondan sonra bugünkü münafıklardan, modern münafıklardan nasıl bir tip daha var? Daha yeni aslında saydıklarımın arasında bunu söyleseydim iyiydi ama şimdi yine üzerine basarak söyleyeyim. Vallahi tekfir edilmekten korktukları için kendi akidelerini erkek gibi söylemeyen münafıklar da var aramızda. Bak adam senin gibi itikat etmiyor. Adam seni harici görüyor ahi. Adam seni kendi namusuna girecek insanlar sınıfında görüyor. Seni bu kadar senden nefret ediyor. Ama işte bağlantıları olduğu için artık o ortama bir şekilde girdiği için o ortamın insanları şehirde baskın olduğu için onların arasında artık böyle çıkmaktan utandığı için ya da korktuğu için artık neyse adam vallahi tekfir edilmekten korktuğu için kendi itikadını açıklamıyor. Niye? O camiaya kitap satacak ya. O camianın arasında para toplayacak ya. Biliyor çünkü Müslümanlar samimi. Bütün paralarını Allah'ın dinine harcayacaklar. Elhamdülillah. Anlatabiliyor muyum ahi? Adam bunu elde etmek istediği için vallahi kalbinde taşımadığı bir şey sana gösteriyor. Ama işte daha yeni zındık kelimesini açıkladım ya. Allah Azze ve Celle de Müslümanları o kadar sevdiği için ahi bunların içindeki kini hep bazı yerlerde kusturuyor. İnsanlar da buna şahit oluyor. Hatta dersten sonra sorun, bir tanesi bugün aynısını yaptı. Bugün bugün. Ben, yani ben bugün duydum, birkaç gün önce olmuş. Dersten sonra sorun inşallah. Çünkü yoksa isim söyleyeceğim. Subhanallah. Ondan sonra bugünkü modern münafıkların sınıflarından bir tanesini de size söyleyeyim mi? Taassupçu münafıklar. Taassupçu münafıklar. Bunlar hangisi? Adamlar kendi hocalarına, kendi şeyhlerine, kendi ilim talebelerine o kadar aşırı bir şekilde muhabbet duyuyor ki bunlar batıla apaçık ya şeriatta apaçık bir batıla gittiğinde bile adamlar şu adamlığı ortaya katamıyor. Hoca senin yaptığın yanlış. Ahi senin yaptığın yanlış. Allah'tan kork. Yok ne diyorlar? Hoca yapıyorsa vardı bir bildiği. Ahi subhanallah bunlar da modern münafıkların en yüksek tiplerinden bir tanesi. Daha dünleyin ahi içeriye, içeriye girmeyi göze aldıkları şeyleri bugün ya olmasa da olur. Bu kadar da çok abartmaya gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Modern münafıklar işte. Daha açığını söyleyeyim mi ahi? Daha açığını söyleyeyim. Kendileri kadınlarla konuştuğunda yüzünü aşağı indiriyor. Niye? Bunlar hepsi peçeli. Değil mi? Haram olduğundan dolayı veyahut işte uygun olmadığından dolayı şeriata göre belki iffeti bozulacak. Anlat, kalbine bir şey gelecek. Ama bugün kadınları alıp YouTube'dan milyonlarca insanlara gösteriyorlar. Bunu şeriatta sen nasıl izah edeceksin? Yoksa şeriatta şöyle bir hüküm mü var? Birine geçen şey başkalarına geçmiyor. Var mı böyle bir şey ahi şeriatta? İşte ahi bugün modern münafıklar. Bugünün modern münafıkları. Bazı münafıklarda şöyle bir şey var. Adam samimi, çabalıyor, Allah'ın dini için bir şeyler yapmaya çalışıyor ama zahiren bir çıkar yol kalmadığı için elindeki imkanlar gidecek diye belki davet kısıtlanacak diye ne yapıyor? Tağutlara bağlanıyor ki tağutlar onu rahat bıraksın.
Ahi bu Müslümana yakışmaz. Olsun dergimiz olmasın ahi. Olsun vakfımız olmasın. Mescidimiz olmasın. Cemaatimiz olmasın. Ahi Allah bizden razı olsun. Bu yetmez mi? Yani sadece işte şunu söyleyeceğiz diye e, efendim biz çok açığız. Herkes bizim ne olduğumuzu biliyor. Şu zamanda kurulduk. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Bu adam kime pas atıyor? Tağutlara pas atıyor. Diyor ki ben senin yaptığın bütün zulmün hepsini yerine getirdim. Sen kimi razı etmeye çalışıyorsun? Tağutları mı razı edeceksin sen? Subhanallah. Bugünün modern münafıkları işte ahi. Ondan sonra aynı daha yeni söylediğim gibi vakıfları, dernekleri, işte dergileri, cemaatleri, mescitleri kapanmasın diye vallahi Allah'ın dinini ketmedenler de var. Bak dışarıda yanlış bir şey anlatmıyorlar ha. Yanlış bir şey anlatmıyorlar. Ama bazen gereken meseleleri de insanlar söylemiyorlar korkudan. Niye? İşte efendim gelip zincir vuracaklar, işte şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Vursunlar ahi, yenisini açarız. Ne var bunda yani? İsmini değiştiririz, yenisini açarız. Ha hocayı içeri alırlar. Olsun, başka biri gelir. Yani illa bir kişi üzerinden mi gitmesi lazım bu davet? İkincisi olmuyor mu ahi? Subhanallah. Ondan sonra bakın daha yeni bir tip zikrettik. Kadınlardan da söyleyelim inşallah. Onlar da nasibini alsın. Kocalarının hatırı için Müslüman olan kadınlar. Bugünün münafıkları. Bugünün en büyük münafıklarından bir tanesi de o modern münafıklar. Bak kadın kendisi iman etmiyor ha. Vallahi kalbinde yok. Kalbinde yok. Sadece biliyor kocası samimi. Adam taş gibi adam. Ne yapacak? Onu boşayacak. Tamam mı? Ne yapıyor? Diyor ben de işte Müslüman oldum. Ama bakın bunlar nasıl kadınlar genelde biliyor musun? Kocasının burnundan getiriyor İslam olduğunu. Bak zahiren vuramıyor ya çünkü korkuyor kocası onu bırakacak. Biliyor adam Allah'ın dini için onu bırakacak. Kocasının burnundan getiriyor. Evde ona zulüm yapıyor, itaat etmiyor, sözünü dinlemiyor. Kan kusturuyor adama. Ama şimdi zahiren Müslüman ya. Diyor benim kocam zaten beni bırakmayacak. İşte bugünkü modern münafıklardan bir sınıf daha ahi. Allah muhafaza. Ondan sonra bugünkü modern münafıklardan nasıl insanlar da var ahi? İnsanların yüzüne karşı nasihat edecek adamlığı bulamayanlar, insanların yüzüne karşı nasihat edecek cürete bulamayıp da insanları arkalarından karı gibi eleştiren münafıklar da var bugün. Tamam? Ameli münafıklar. Erkeksen gidip adamın yüzüne söylesene hatasını. Sen bunu niye internette yayınlıyorsun? Sen bunu niye kendi ders ortamlarında yayınlıyorsun? Sen bunu niye kendi insanların arasında, avamın arasında yayınlıyorsun? Sen bu adam Müslüman diyorsan, bu adam senin için Müslümansa gidip adamın yüzüne nasihat etsene. Abi bizim Müslümanlar niye bütün özel hayatı internette ya? Allah rızası için niye ya? Bu adamlığa yakışıyor mu? Ama işte adam cüret bulamadığı için önünden konuşmaya mecbur kalıyor arkadan konuşmaya. Anlatabiliyor muyum abi? Bu Müslümana yakışmaz. Müslümanın bir problemi varsa başka bir Müslümanlar gidip şeriatın çerçevesinde ona nasihat eder. Güzel bir şekilde anlatır. Ama ahi o kadar fıtratlarımız bozulmuş ki arkadan konuşmayı keyif bilip de önden konuşmayı zulüm biliyoruz. Halbuki tam tersi. Sen gidip Müslümanla yüz yüze işini halledeceksin.
Peki bundan daha kötü bir münafık grup da var. Buna benzeyip de bundan daha kötü olup insanların karşısına iyi görünüp insanların yüzüne karşı canım, ciciğim, ben seni Allah için seviyorum, sen şöylesin, böylesin. İnsanların arkasında insanları eleştiren münafık tipler de var. Modern münafıklar. Ahi sen yanından çok iyi görünüyor. Canım, cigerim, ben seni şöyle severim, şöyle yaparım. Arkından bu adam böyle, bu adam hiçbir şey yaramıyor, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Abi bu saydığım şeyler Müslümanlara yakışmaz. Bak Müslümanlara bu yakışır mı ahi? Yakışmaz ahi. Allah muhafaza. Ondan sonra bugünkü münafık tipli insanların ahlakından bir tanesini daha söyleyeyim inşallah. Allah Azze ve Celle bizi bunlardan eylemesin. Tağutlara karşı zelil, Müslümanlara karşı izzetli. Tağutlara bir taş attığı yok, bir kelime söylediği yok, bir yazı yazdığı yok, bir kitap yazdığı yok. Ama Müslümanlara karşı işte şu şöyledir, bu böyledir, şundan şöyle uzak durun, bundan şöyle uzak durun. Tağutlara karşı zelil, Müslümanlara karşı izzetli olan münafıklar var. Allah Azze ve Celle bizi onlardan eylemesin. Ki Allah Azze ve Celle Müslümanları nasıl istiyor? Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Kafirlere karşı onlar şiddetlidir onun yanında olanlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında. وَرُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Kendi aralarında merhametli. Sen hangi sınıftan olacaksın ahi? Sahabenin imanını istemiyor musun? Sahabe ihsan üzere tabi olanlardan olmak istemiyor musun? Allahu Ekber. Ondan sonra bugünün en büyük münafık tiplerinden bir tanesi hangisi? İstihbaratın baskısından, istihbaratın dayağından korkup da Müslümanları satan münafıklar. Modern münafıkların en çirkin yüzlü olanlardan. Allah Azze ve Celle aramızda öyle biri varsa onu kahru perişan eylesin. En kötü şekilde onlara azap eylesin. Sadece bizim aramızda değil. Hangi bir Müslümanın yanında, hangi Müslümanların yanında bu tip insanlar varsa Allah Azze ve Celle yarının sabah ışıklarını onlara göstermesin. Onları en kötü şekilde zelil eylesin. Ondan sonra bugünkü münafık gruplardan bir tanesini daha söyleyeyim. Tağutların zulmünden korktuğu için cihadı ketmeden münafıklar da var. Allah'ın dininde cihat yokmuş gibi, Allah Azze ve Celle'nin dininde kendini nefsini müdafaa etmek yokmuş gibi, bütün Allah Azze ve Celle'nin dininin verdiği izzeti, mukaddesatı koruyan insanlara kötü davranan ve bunu ketmeden münafıklar da var. Niye? İşte kendi evlerinde oturup ondan sonra işte Pepsi'leri içip kebapları yemek, e, nefis de büyük cihat ya. Büyük cihat. Adam küçük cihattan büyük cihata geliyor ya. Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle bu insanları ıslah eylesin. Islah etmeyecekse kahru perişan eylesin. Bak bu konuda Müslüman nasıl olacak? Abi bak herkesin buna yüreği yetecek diye bir kaydı yok. Olmayabilir, sahabeden de olmamış yani. Anlatabiliyor muyum? En azından eziyet etmeyelim yahu.
En azından ayetleri, hadisleri ketmetmeyelim ya. Tam konuşma o konu hakkında. Git aile hakkında konuş. Ama ketmetme, düşmanlık etme, kötüleme, propaganda yapma. Bak daha yeni dedik ya tağutlara karşı zelil. Ya o mücahitlere karşı zelil ol. Bırak adamları. Niye adamların diline eziyet ediyorsun? Tamam kendin yapamıyorsun. Belki o karakter sende yok. Bizde de olmayabilir ahi. Allah Azze ve Celle söylediğim şeylerle bizi imtihan etmesin. Ama Müslüman kötülememesi lazım. Sadece kendine uymuyor diye subhanallah. Ondan sonra bugünkü münafıklardan bir grup daha size söyleyeyim. Kendi cemaatin maslahatını İslam'ın maslahatının üzerinde tutan insanlar. Kendi cemaatine bir şey olmasın diye, işte daha yeni söylediğimiz gibi dergi, vakıfa, hocaya bir şey denilmesin diye adam her meselede kendi cemaatini öne sürüyor. Ya sen İslam'ı mı öne sürüyorsun? Cemaati mi öne sürüyorsun? Allah Azze ve Celle ayette demiyor. Ud'u ila sebili rabbik. Rabbinin yoluna çağır. Sen niye cemaatin yoluna çağırıyorsun? Ondan sonra bunlara benzeyen bir münafık grup daha var. Ahi, mücahitler güçlü oldukları zaman canım benim, cigerim benim, işte bizim kardeşlerimiz, kurbanlarınızı oraya yollayın, işte bunlar şöyledir, bunlar böyledir. Ama Allah Azze ve Celle imtihan edip zayıflık olduktan sonra bunlar fitneci, bunlar şöyle yapıyor, biz bunlardan beriyiz, bunların İslam'la hiçbir alakası yok, bunlar haricidir, işte bunlar şöyledir, bunlar böyledir. Tamam sen olmayabilirsin, en azından sus sus. Birazcık sus. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyesmut. Aleyhissalatu vesselam'ın sözünü dinle. Kim Allah Azze ve Celle'ye ve kıyamet gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun ya sussun. Sussanıza kardeşim. Niye illa modern münafıklar kısmına girmek istiyorsunuz? Niye Müslümanlara eziyet ediyorsunuz? Subhanallah. Ondan sonra aynı bunlara benzeyen bir münafık grup daha var modern münafıklardan. Maslahat adı altında ahi ümmetin yetimlerine selam vermeyecek kadar zelil olmuş insanlar. Maslahat adı altında ümmetin yetimlerini bir gün dışarıya çıkamayanlar ahi. Maslahat adı altında kendi hanımlarını şehit eşlerine selam vermeyecek kadar insanları kötü gösteren insanlar var ahi. Ya düşünsene bir insan bir insana selam vermeyecek. Bir Müslüman bir Müslüman selam vermeyecek kadar o insan ne kadar kötü bir insan olabilir ya. Bana bunu izah etsene. Bu insan ne kadar senin maslahatını bozabilir? Ne kadar senin cemaatini bozabilir bir tane kadına selamun aleyküm desen ve o senin hanımın söylese. Gidip başını okşasan senden bir şey bile beklemiyorlar. Bayramda kapını çalsan o yetmez mi? Müşriklere yardım sıkıntı yok. Ümmetin parasını topluyor, müşriklere yediriyor. Müslümanlara niye yedirmiyorsun? Maslahat. Modern münafıklar. Bak modern münafıklar bunlar. Ondan sonra bir münafık grubu daha söyleyeyim. Bak Müslümanların arasında Müslümanlar birbirine güvenip ticaret yaptığı için adam bunu görüyor. Sadece Müslümanlarla ticaret yapmak için ahi. Sadece para kazanmak için adam Müslüman gibi görünüyor. Sana bir şey satmak için ahi. Sana bir şey satmak için adam Müslüman gibi görünüyor subhanallah. Allah Azze ve Celle bunların şerrinden bizi muhafaza eylesin. Ondan sonra birkaç tane münafık grup daha var. Onları da söyleyeceğim inşallah. Herkes kendine payını çıkarsın.
Kur'an okumaktan aciz olan, bak daha Allah'ın kitabını okuyamayan, Fatiha'da on beş tane hata yapan ve sadece kibirinden dolayı insanların ayaklarını kaydıran insanlar münafık mı değil mi? Bugünün modern münafıkları mı değil mi? Sen daha Fatiha'yı okuyamıyorsun ya. Sen dinin meselelerini ne konuşacaksın? Allah'tan korksana sen. Adi ahi, yani o kadar kibirli ki bu insanlar kendi hakkında üçüncü şahıs olarak konuşuyor. Ben demiyor. Bak ben demiyor. Kendi hakkında üçüncü şahıs olarak konuşuyor. Ya ben size şunu desem. Arif bugün eve gitti. İşte Arif şöyle yaptı. Size nasıl gelir? Subhanallah. Abi o kadar kibir var ki kalplerde. Kendi hakkında üçüncü şahıs olarak konuşuyor ya. Allahu Ekber. Ondan sonra bir tane münafık daha var. Münafık grup diyelim. Böyle tam bugünün büyük münafıklarından. Ahi istihbaratla beraber çalışan, istihbaratla beraber çalıştığı ortaya çıkan, tamam. Ondan sonra her yerde Müslümanlar hakkında konuşan, Müslümanları kötüleyen ama ondan sonra tağuta göz kırpan, işte masasının üzerinde Osmanlı bayrağı toplayan, işte efendim her tağut kötü değil, iyi tağut da var. Yani her tağut o şey yapacak ki. Ondan sonra efendim işte Lübnan'da okul meselesi şöyle, Lübnan'da okul meselesi böyle. Sen kime göz kırpıyorsun? Bugünün münafıkları ahi. Peki ahi, hepsini şimdi toplayarak şuraya gelmemiz lazım. Bu adamlar niye bu kadar yaygın? Millet niye bu adamların ağzına bakıyor? Bizde iş olmadığı için ahi. Bu kadar basit. Başkalarına bak, ben bunların hepsini bas, basa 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 söyledim. Şundan dolayı ahi bizde iş yok. Adamı konuşturma bakayım sana. Bırak bunları. Kalk ahi bir Filistin'e git bakalım. Allah Azze ve Celle Mescid-i Aksa'nın mübarek olduğunu kitapta söylemiyor mu? Kendi kitabında söylemiyor mu? Gidelim bakalım nasıl gideceğiz? Yok ahi yok, biz layık değiliz. Problem aslında bizde, bunlarda değil. Anlatabiliyor muyum? Peki bunları niye saydık? Kendimizi muhafaza etmek için abi. Allah Azze ve Celle bize razı olduğu Müslümanlardan eylesin. Kalbimizde, bedenimizde hiçbir münafıklık alameti bırakmasın. Allah Azze ve Celle izzetli günleri görmeyi ve o günlerde pay sahibi olmayı bize nasip eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.